Güneş tutulması yükselen yaylar için 11. ev konularını karşına çıkarıyor olacak. Arkadaşlıklar, sosyal çevre, grup çalışmaları, hayallerle ilgilidir bu ev konuları. Bu tutulma sizler için sosyal ilişkilerde değişimler, yeni bağlantılar sunabilir. Güneş tutulması arkadaşlık ilişkilerinizde önemli değişiklikler de getirebilir. Eski dostlukları yeniden görmek, onlarla karşılaşmak hoşunuza gidebilir. Tekrar görüşebilirsiniz. Mevcut dostluklarınızın arasından ayıklamalar yapabilirsiniz. Yeni sosyal çevreler, yeni gruplar, yeni projeler içerisinde de olabilirsiniz. Güneş tutulmasıyla gelecekle ilgili hayallerinizi tekrar gözden geçirmenizi ve bunları gerçekleştirmek için yeni planlar yapmanıza neden olabilir. Geri planda gizli saklı yaşamak istediğiniz bir ilişkiye başlayabilir ya da platonik aşklarınızda tetiklenmeler yaşayabilirsiniz.